Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi bize Besmele hakkında bir takım bilgiler verecek. Besmele'nin irabını, ondan sonra Besmele'nin okunuş vecihlerini anlatacak. İrab cihetiyle, ondan sonra kıraat cihetiyle kendisine caiz olan, caiz olmayan meseleleri anlatacak. Bunlar 9 tane. 9 tane mesele var Besmele'de. Bu 9'dan bir tanesi hem kıraat itibariyle hem de irab itibariyle caiz. 6 tanesi sadece iraben caiz, kıraaten caiz değil. 2 tanesi de hem kıraaten hem de iraben mümteni, imkansız. Yani caiz değil. Bunları anlatacak. <clears throat> Kale dedi kim? El-Musannifu. Musannif rahimehullah teala, Allah'ına rahmet etsin. Ne dedi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Kitabına Besmele ile başladı. Ve bede'e biha, ve bede'e başladı neyle? Biha, Besmele ile. Bu Besmele şerifle kitabına diyor başladı. Niçin? İktidaen, uymak için. Neye? Bi kitabillahi. Allah'ın kitabına. El-Azizi. O değerli, aziz olan Mevla Teala Hazretleri'nin kitabına uymak için Bismillahirrahmanirrahim dedi. Yani Allah'ın kitabı Besmele ile başlıyor ya. Bundan dolayı. Daha ve amelen, ve amel etmek için Besmele ile başladı kitabını. Neyle amel etmek için? Bi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Bi kavlihi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Evet. Muhammed Aleyhisselam, Peygamber Efendimizin kavli şerifiyle amel etmek için ne yaptı? Besmele ile başladı. Peygamber Efendimizin kavlinden bedel kullu emrin zibalin la yubde'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fehuve ebteru ve fi rivayetin akta'u ve fi rivayetin elzemu. Hepsinin manası aynı söyleyecek. Şimdi mana verelim hadis-i şerife. Kullu emrin, her iş, öyle iş ki zibalin, değer sahibi olan, önemli her iş, yine öyle değer sahibi iş ki la yubde'u, başlanılmıyor, fihi onda, neyle? Bi bismillahirrahmanirrahim, kendisiyle önem sahibi olan, kendisine besmeleyle başlanılmayan her önem sahibi iş, fevve o nedir? Ebteru. O bereketi kesiktir. Kendisine besmeleyle başlanılmayan her değerli bir iş, kıymetli iş, o nedir?
Ebteru bereketi kesik olandır. Ve fi rivayetin başka bir rivayette, hadisin başka bir rivayetinde akta'u. Yine aynı manaya bereketi kesik demektir. Ve fi rivayetin hadisin başka bir rivayetinde eczemu yani fehuve eczemu demektir. Yine aynı şekilde manası bereketi kesik olan demektir. Bereketsiz olan demektir. Peki vel mana, mana nedir? Ebteru olsa, ekta'u olsa yahut eczemu olsa hepsinde mana nedir? Ennehu o iş maktu'ul bereketi, bereketi kesilmiş olandır. Bereketsiz olandır. Bereket olmayandır kendisinde.
Sigaranın farklı şekilde gelmiş ama
Evet, farklı rivayetler olmuş hadis-i şerifte. Demek ki Resulullah Efendimiz bir kere öyle söyledi. Başka bir yerde böyle söyledi. Başka bir tarafta bu kelimeyle kullandı. Böyle farklı farklı rivayetler olmuş. Ve fi irabil besmeleti, besmelenin diyor irabında vardır. Ne vardır? Tis'atu evcuhin. 9 vecih var besmelenin irabında. El evvelu birincisi. Neyden? Minha bu 9 irabtan, 9 vecihten birincisi nedir? En tekule senin demendir. Bismi diyorsun. Bismi. Şimdi irab yapıyor. El ba'u ba nedir? Harfu cerrin. Ba diyor bismi derken harfi cerdir. Vesmi bu nedir? Mecrurun bil ba'i. Bu da yahut da ismin kelimesi nedir? Mecrurun bil ba'i, ba ile mecrurdur. Cer edilmiştir. İsmi. Ve alametu cerrihi, peki bunun cer alameti ne? Kesratun zahiratun. Kesratun kesradır. Öyle kesra ki zahiratun zahiri, yani bizatihi kendini onu görüyorsun orada. Neredeki zahiri kesradır? Fi ahirihi, bu ismin kelimesinin ahirindeki zahiri kesradır. Cer alameti. Peki vel caru vel mecruru, car mecrur, car ba, mecrurda ismi. Bunlar nedir? Mutaallikun bi mahzufin. Mutaallikun taalluk edicidir. Neye? Bi mahzufin. Mahzufe. Biliyorsun her car için gerçi bazı istisnalar var. Taalluk, mutaallak almayanlar. Harfi cerler ne var? Taalluk edecek bir şeye ihtiyaç duyar. Ya fiildir ya şibi fiildir. İkisinden birisi. Birine taalluk edecek. Peki burada bağının mutaallıkı, taalluk etmiş olduğu şey zahiren yok. Neymiş? Mahzuf. Hasfolunmuş. Takdiruhu, bunun takdiri nedir? Yani mahzufun takdiri nedir? Üellifu. Üellifudur. <clears throat> Hı?
El-Urfi.
Ed'u o makama göre olabilir. Burada şimdi zat kitap okumaya başladı, kitap yazmaya başladığı için telif ediyorum Allah'ın ismiyle. Çünkü gerçi önce Bismillahi üellifu. Allah Teala senin evin, kelimenin evine bir şey getirmiyoruz. Nasıl aynı İyyâke na'budu. Yalnız sana ibadet ederiz derken yalnız senin adınla başlarım. Bismillahi Allah'ın adıyla üellifu. Burada bir tek ona hasrediyor işi. Başkasının içerisine ona şimdi üellifu ben başlıyorum derken belki başka bir şey aklına gelebilir insanın. Başka neyle başlıyorsun gibisinden ama Bismillahi Allah'ın adıyla dedikten sonra daha kimsenin aklına bir şey gelmez. İyyâke yalnız sana na'budu biz kulluk ederiz deyince baştan oraya hasrediyor işi. <clears throat> Bismillahi üellifu demektir. Evet. Ev nahvihi takdiruhu üellifu ev nahvuhu. Ya üellifudur yahut da buna benzer bir şeydir. Mesela diyelim ki kişi yola giderken ne yapıyor? Yürüyor değil mi? Giderken ne yapıyor? Besmele çekiyor. Ne demektir? Bismillahi emşi. Allah'ın adıyla yürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim derken o. Ondan sonra işte Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken Bismillahi akra'u gibi. Ve irabuhu, bu üellifu fiilinin irabı nedir? Üellifu fi'lun mudari'un, fiili muzaridir. Merfu'un, merfudur. Niye merfudur? Litecerruduhi anin nasibi vel cazimi. Litecerruduhi soyutlandığından dolayı, mücerret olduğundan dolayı, neyden soyutlandığı için? Anin nasibi, nasbedenden, vel cazimi ve cezmedenden diyor. Soyutlandığından dolayı, kendisinden nasbedici ve cezmedici bulunmadığından dolayı merfu bir fiili muzaridir dedi. Ve alametu ref'ihi, peki ref alameti ne? Biliyorsun kimilerinde ne var? Ref alameti nun oluyor, değil mi? İcabında. Ha, tesniyede cemide nun var. Peki bunun ref alameti ne? <clears throat> Ref alameti zammetun zahiretun fi ahirihi. Ahirindeki zahiri zammedir. Kimisinde takdiri zamme oluyor biliyorsun. Onları söyleyecek ileride. Vel failu, fail nedir? Her fiile ne lazım? Bir fail lazım. Bir yerde fiil varsa mutlaka onun faili vardır. Ya zahirdir ya muzmerdir, gizlidir. Evet. Vel failu, fail nedir? Zamirun, zamirdir. Öyle zamir ki müstetirun, gizlendirilmiş fiil kendisinde. Yani kendisinde gizlendirilmiş, fiilin tahtında gizli zamirdir. Bunun gizlenmekliği ne olduğu halde vücuben. Vücuben gizlendirilmiş zamirdir diyor. Takdiruhu ene. Zamirin takdiri de enedir. Üellifu ene. Ben başlıyorum. Telif ediyorum yani.
Yazıyorum. Evet. Haza bu demiş olduğumuz, yani yapmış olduğumuz i'rab, yukarıdan beri yapmış olduklarımız i'rab, incealte ne zamandır? İncealte şayet sen kılarsan neyi? Elba ba'yı nedir kılarsan? Asliyeten. Ba'yı burada asliye kılarsan bu dediğimiz geçerlidir. Zait kılarsan değil. Ba'yı zait yaparsan o zaman iş değişir. Onu anlatacak şimdi. Ba'yı asliye kılarsan bu demiş olduğumuz i'rab söz konusudur. Ve incealteha şayet sen o ba'yı kılarsan nedir kılarsan? Zaideten. Ba zaittir dersen ne olur? Fetekulu o takdirde sen dersin. Nerede? Fi i'rabiha bisminin irabında. Bu kelime buranın irabında sen dersin. Ne dersin? Hayne o takdirde el ba'u ba nedir? Harfu cerrin zaidun. Ba harfu cerdir, zaittir. O zaidi harften sıfat yapacaksın. El ba'u ba nedir? Harfu cerrin harfi cerdir. Öyle harf ki zaidun. Zaid harfi cerdir. Vesmin burada getirmiş. İsmin kelimesi. Orada bismi derken ismin kelimesi nedir? Mübtedeün mübtedadır. Daha nedir? Merfuun ref edilmiştir. Neyle? Bil iptidai. İptida manasıyla ne olmuştur? Ref edilmiştir. Ve alametü ref'ihi ref alameti nedir? Dammetun mukadderatun dammetun dammedir. Öyle damme ki mukadderatun takdir edilmiş dammedir. Ne üzerine takdir edilmiş? Ala ahirihi ahiri üzerine takdir edilmiş dammedir. Öyle damme ki mena'a men etti neyi? Min zuhuriha o dammenin açığa çıkmasını ne men etti? İştigalul mahalli mahallinin meşgul olması neyle? Bir hareketi harfil cerri harfi cerin harekesiyle. Öyle harfi cer ki ezzaidi zaid olan diyor harfi cerin harekesiyle mahallinin meşgul olması onun zuhura çıkmasından, açığa çıkmasından onu engelledi.
Müpteda olunca gelen fiil haber
Gelen fiil haber olacak. Söyleyecek zaten. Yok. Gelen fiil o zaman değişecek. İş değişecek. Fiil olmayacak. Fiilden başka bir şey olacak. İsmi mef'ul.
isim.
İsmi mef'ul. Burada öyle takdir etmiş. Evet. Normalde harfi ceri atarsan ne olacak? İsmullahi. Tamam. İsmullahi olur. Harfi ceri attı mı? Müptedadır ya. İsmullahi. Allah'ın ismi. Bundan dolayı o ba ne yapmış? Müptedanın merfu ref harekesini ortaya çıkmaktan engellemiş. Her ne kadar manen bir tesiri yoksa da zait harfi cerlerin biliyorsun lafzen tesiri oluyor. Sonlarını cer ediyor. Manen bir tesiri yok ama lafzen tesiri var.
Şimdi ve haberuhu dedik ki bismi müptedadır. Peki bunun haberi ne? Mahzufun. Haberi ise hasb olunmuştur diyor. Takdiruhu, takdiri nedir? Haberin ve komple terkibin takdiri nedir? İsmullahi, Allah'ın ismi nedir? Mebdu'un bihi, kendisiyle başlanılandır demektir. Femebdu'un, yine bunun da irabını yapıyor. Femebdu'un, mebdu'un kelimesi nedir? Haberul mübtedeyi, mübtedanın haberidir. Mübteda ne? İsmullahi. Mübtedanın haberidir. Daha nedir? Merfu'un bihi, mübteda ile merfudur demiş. Ve alametu ref'ihi, ref alameti nedir? Zammu ahirihi, ahirinin zammesidir demiş. Ve bihi, mebdu'un bihi derken bihi nedir? Burada el ba'u ba harfu cerrin, harfu cerdir. Vel ha'u bihi derken ha nedir? Damirun muttasilun, muttasıl zamirdir. Biliyoruz bihi bitişmiş. Ondan sonra daha nedir? Mebniyün, mebnidir. Nerede? Fi mahalle cerrin. Cer mahallinde mebnidir. Neyle cer mahallinde? Bir harfil cerri. Harfi cerle cer mahallinde kesra üzere mebnidir. Evet. Mebniler mahallen alır irabı. Takdirini almaz. Mebni olan kelimeler bunlar mahalli irab olur. Buna ne diyeceğiz? Mahallen mecrur. Tamam. Mahallen mecrur diyoruz. Peki ismin bu nedir? İsmullahi derken mudafın. Mudaftır. Ve Allahi lafzatullah nedir? Mudafun ileyhi. Mudafun ileyhdir. Daha nedir? Mecrurun. Mecrurdur. Ve alametu cerrihi, cer alameti nedir? Kesratun zahiratun, kesratun kesradır. Öyle kesra ki zahiratun zahiri kesradır. Neredeki zahiri kesradır? Fi ahirihi, ahirinde. Er-Rahmani. Ya şimdi oradaki mesela okuyuş o şekilde. Bunun iki tane vecih var. Ba ya za asliyedir. Asliyedir. Asliye olursa işte irabını söyledi. Böyle böyle dedi. Yahut da ba zaidedir. Zaide olursa işte irabı böyle böyle olur diyor. Takdirde budur diye anlattı. Her şekilde de ba asliye de olsa da zahid de olsa bizim okuyuş şeklimiz Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi geriye kalan 8 vecihi de söyleyecek. Er-Rahmani. Rahman kelimesi nedir? Sıfatun lillahi. Mevla Teala Hazretleri'nin sıfatıdır. Daha nedir? Mecrurun. Mecrurdur. Ve alametu cerrihi, cer alameti nedir? Kesratun, kesradır. Öyle kesra ki zahiretun fi ahirihi. Ahirindeki zahiri kesradır. Cer alameti. Ve Rahimi, Rahim nedir? Sıfatun saniyetun lillahi. Mevla Teala için ikinci bir sıfattır. Daha nedir? Mecrurun, mecrurdur. Ve alametu cerrihi, cer alameti nedir? Kesratun zahiretun, zahiri kesradır. Fi ahirihi, yine ahirindeki zahiri kesradır. Cer alameti. Zahiren görüyoruz. Ve hazel vechu, bu vecih, bu Rahman ve Rahim üzerinde dolaşacak bu vecihler. Bu Rahman ve Rahim'in bu okunma şekli, yani ikisinde cer haliyle okunması yecuzu caiz olur. Ne cihetiyle? İraben, irab cihetiyle caiz olur. Ve teayyenu ve teayyün eder ne cihetinden? Kıraaten. Kıraat cihetinden de teayyün eder. Bu şekilde hem iraben hem de kıraat cihetiyle bu caizdir. Şimdi normalde Mevla Teala hakkında sıfat nedir? Bir kapalılığı izah eder değil mi? Geride bir kapalılık geçmiştir. Onu izah eder. Kapalılığı açar. Mevla Teala şimdi Allah haşa kapalı bir şey mi var? Yok. Buna sıfatı madiha diyorlar. Methedici sıfat. Yani Mevla Teala'yı methetmek için övgü sıfatı. Övgüdür. Yani o manayı. Yoksa Mevla Teala Hazretleri hakkında bir kapalılık yok. Onu açıyor. Öyle değil. Buradaki sıfatı madiha. Yani medih için gelen sıfat. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan derken bir övgü. Medih. Rahim de aynı şekilde. Tamam.